Çocuklarda depresyonların nedenleri çok çeşitli olabilir. Ee, yaşlara ayırırsak ve nedenleri öyle incelersek, beş yaşından öncesi, yani okul öncesi çocuklarda depresyon nedenleri şöyle olabilir. Ee, yeni bir kardeşin gelmesi, e, büyüklerden, aileden birisinin e, vefatı, kaybı ya da bir değişiklik onların hayatını çok fazla etkileyebiliyor. Bir apartman değişikliği, bir e, mekan değişikliği onları depresyona itebilir. E, bu konularda e, belki onun hiç e, önemsemeyeceğini düşündüğünüz şeylerde bile zaman zaman e, onların ruhsal yapısı daha hassas olduğu için etkilenebilirler. E, İlkokul çocukları neden depresyona girerler? Nedenleri nelerdir? E, İlkokul çocuklarını depresyona iten biraz daha başarılı olmak ya da başarısız olmaktır. Ya da işte okuldaki e, hareketliliktir onların e, depresyona sokabilecek olan şeylerin en başında geleni. E, öğretmeninden duyduğu herhangi ufak kırıcı bir söz ya da e, aldığı ufak bir başarısızlık ilkokul çağındaki çocuğumuzu depresyona itebilir. E, ayrıca anne babanın arasındaki tartışmalar çok önemli bir faktör çocuğun depresyona girip girmemesi açısından. Evdeki tartışmalar, işte babaanne anne tartışmaları, baba anneanne dede tartışmaları, bunlar bütün çocuğumuza yansıyan ve depresyona neden olan faktörlerdir. Ergenlik tabii çok daha farklı bir boyut. Ergenlerin depresyon nedenleri işte kız arkadaş, sevgili, biraz daha özgürlük isteği gibi nedenler olabilir. Önemli olan çocuklarımızın depresyon nedenlerini iyi kavrayabilmektir. Bunun için de onların aslında çok kompleks olduğunu düşünürüz ama çocuklarımızı eğilip onların boyuna kadar işte nasıl olduğunu sormak, neden kötü göründüğünü sormak, onların depresyona neden olan faktörleri çözmemiz için bize yardımcı olacaktır.